Herkese selamlar arkadaşlar. Gün geçmiyor ki yeni bir M M O daha çıkmasın. M M O üzerine iyice yoğunlaşmaya başladı artık bazı oyun şirketleri. Çünkü ben de M M O seviyorum. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlerle beraber Moonlight Blade'i hep beraber inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş, güzel mi olmuş, oynanabilirliği var mı? Ben de sizler için yeni M M O türlerini deneyimleyip size en iyisini, en makulünü, en az pay to win'li olanını önermeye çalışacağım. İlk etapta iki tane serverımız var. Avrupa ve U S yazan. O da herhalde U S'den kastını şu an çözemedim. Ama West var ve East var. Biz Avrupa'yı seçelim. O D ismi desek sağdan seçelim, başlayalım. Yeşil gözüküyor zaten. Hepsi gayet makul. Tabi M M O deyince bildiğiniz üzere paralarla item aldığınız ve M M O demek aynı zamanda almış olduğunuz bu itemleri de para karşılığında oynayıp ve çarınızı güzel bir seviyeye getirdikten sonra sattığınız anlamına, yani kazan kazanla başlayan bir oyun süreci, emek süreci. İlk etapta Swordsman, yani elinde şöyle uzun bir kılıcı olan Çin ezgilerini de barındıran müzikleriyle beraber bunu da duymuş oluyorsunuz aynı zamanda. Şöyle bir karakterimiz var. Damage'i yüksek ve diğer kontrol ve zorluk etkileri ise biraz daha düşük. Ve Fairy isimli Çin'in, Çinlilerin sevmiş olduğu şu özellikle şemsiyeli kızlar çok bayılıyor Çinliler böyle karakterlere. Ben bunu tercih etmeyeceğim. Ve Guardian var aynı şekilde. Şöyle güzel bir savaşçı, uzun kılıcı var ve arkasında bir ok da görüyorum. Sanırım hayatta kalma özelliği de epey yüksek. Ve peşinden de nasıl bir karakter var? Şöyle bir karakter. Bunu da siktir et. Bunu da siz incelersiniz eğer indirecekseniz. Ama burada çift kişilik bir karakter görüyorum. Evet. Zorluk seviyesi çok yüksek. Muhtemelen bunu oynamak bayağı zor olsa gerek. Ve karşımızdan da Beggar var. Bu artık yeni şampiyonlara da, yeni şampiyonlar diyorum, yeni oyunlara da dahil olmaya başladı. Dövüşçü karakterleri normalde M M O'da dövüşçü çok bulmanız zordur. Ve peşinden de bir Yasuo mainler bunu beğendi hemen. Yasuo'nun sevgilisi, karısı hemen havalardan uçuyor ve rüzgar eşliğinde karşımıza geliyor. Ben şuradan bunu alacağım. Male karakter de bakabilirsiniz. Bakın male karakterler de bu şekilde. İsterseniz bayan veya kız karakterlerde daha Ufak animeyi daha da anımsatan ufak kız çocuğunu da oynayabilirsiniz. Şu tatlılığa bak, aman Allah'ım. Ben biraz daha milfçiyim, biraz daha olgun hatunları seviyorum derseniz de şu seksi bakışlı karakteri alabilirsiniz. Ben hemen bunu seçiyorum ve defansı yüksek olduğu söyleniyor yukarıda. Hemen seçtim. Öncelik olarak saç tipini ayarlayabiliyoruz. Şöyle maskülen bir tip ayarlamak istiyorum ve bir o kadar tatlı olsun. Bakalım neler var hazırda. Şöyle saçma sapan saç tipleri var ama gözler güzelmiş. Aa, gözlük süper. Wow. Başka? Bunu geç, gözünü kapatmayalım. Geleneksel kıyafetlerden biraz dışarı çıkmak istiyorum ve bu çok güzel oldu. Kırmızıyı beğendim, evet, bu geç. Kırmızıyı beğendim. Ve peş arka plan. Wow, çok tatlı oldu. Kırmızı. Güzel. Kaldırmayalım. Gayet iyi. Şöyle. Değişik saç tiplerine bakalım. Bu da iyi. Bu da güzel. Bir sonraki adıma geçelim. Next step diyelim. Kahramanımızı seçtik. Gayet de güzel bir kahraman oldu. Oyuna girelim o zaman. Biliyorsunuz. Şöyle ekranı döndürebiliyorsunuz. Böyle sağa sola. Süper. Burada görevlerimizin olduğunu bize söylüyor muhtemelen. Skill'lerine birazdan bakacağım. O uçabiliyoruz lan. Ana. Süper. Bir M M O'da gerçekten birçok roleplay'i canlandırabiliyoruz. Anasını satayım, nereye geldim ben? Yedik galiba bir darbe. Atladım. İlk etapta nasıl kullanmam gerektiğini öğretiyor bana. Skill'leri güzel. Ultisi de bayağı iyi. Gayet taşak geçiyor şu an benimle. Su haritaya bastığımız zaman burada her yeri ufak bir haritamız var sanki.
我想和 你一起见见他。
Ya da bu ada için mi geçerli? Henüz keşfetmek gerekiyor biraz.
小姑娘，
那我今日
给他们点颜色瞧瞧。嘿呀呀，你们还敢还手？
Aha. Sıçarım ağzınıza.
看我大梁王的侍卫，给你们点颜色瞧瞧！
Ağzınıza koyarım vallahi. Ne şekil yapıyorsunuz? Böyle ağzınıza koyduklarım. Ya şekil yapmayın. Vallahi kapının arkasından dalarım. Keserim. Amına koyarım vallahi. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum kavga yapıyoruz, oturuyorsun orada ya. Bir şeyler oldu. Savaştan ayrılma diyor. Evet, ayrıl diyor.
我 姓张，
Bu savaş karşılığında altımıza bir don alabildik. Level de aldık aynı zamanda.
多谢少侠。赵婉儿，原来你就是劳烦姑娘，聊多游 一会儿也无妨。
Kıyafet de aldık.
嗯，多谢婉儿姑娘。
Devam edelim.
少侠不必客气。快看，我们 马上就到了。
Wardrobe diyor. Gardıropa girelim. Tamam, çıkalım.
奇怪，这儿怎 么没有船家？
Ne yapmamızı istiyor bizden? Şöyle. Yine seninle kapışacağız. Belli oldu bu. Gel abi. Abi gel. Of, çok iyi.
少侠 加油！
Efektler iyi olmuş ya. Hissettiriyor. Vuruş hissi-, hissiyatı gayet iyi. Ben hissediyorum yani her vurduğunda. De itemlere de artı basabilirsin. Al, hepsine birer tane bastım. Şimdi yanımdaki kişiler yazıyor.
那到时可要叫上我。码 头就在前面，我们快到了。
Bak gözüküyor orada. Yanımdaki kişiler beni görebiliyor işte yazdığımı.
滚开，滚开！
Gayet iyi. Çok iyi lan. Abi süper. Ben bayıldım. Menzilde of. Adamı suya attık lan.
我来会会你。
Ekleyebiliyorsun. Report edebiliyorsun. Arkadaş olarak ekleyebiliyorsun. Arkadaş olarak eklemeden doğrudan mesaj yazabiliyor muyum? Bunun bulunduğu alanı ziyaret edebiliyorum. Ben beğendim ya. Bak şimdi yüzebileceğiz. Demin yüzüyorduk. Bir daha bir deneyeceğim. Çok iyi ya. Suyun üzerinde gidiyor. Yani oyunun role play olayı gayet iyi olmuş. Süper. Suyun içine bak, yüzüyor. Belli bir derinliğe ulaştığı zaman suda gayet yüzebiliyor. Güzel bir şekilde bak. Böyle. Bayağı iyi ya. Çantam da burada zaten. Çantamda bulunan eşyalar da bunlar. Her şeyi tarif ediyor. Yani Türkçe bilmenize rağmen İngilizce'de oynayabilirsiniz. İstek geldi galiba. Bak, biri kabul etti isteğimi. Falan filan bir şeyler olmuş burada. Evet, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Oyun oynamaya devam edeceğim. İlerleyen görevlerde biraz oyunun mekaniklerini daha da görebilmek için tekrar bir video daha atmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İndirip deneyin. Bakalım neler olacak.